Hepinize arkadaşlar, bugün sizlere bildiğiniz gibi Party Place eventi vardı ve onunla yeni haberler çıktı. Şimdi arkadaşlar ben onları size göstereceğim. Yeni eşyalar falan eklenmiş. Bunları göstereyim size arkadaşlar hemen. Buradan hemen Avatar Shop'a giriyoruz ve buradan aksesuarlara basıp bir dakika, yanlış yere bastım. Aksesuarlara basıp al aksesuar yapıyoruz ve en alttan Hide Show yapacağız. Bakın şu şekilde ve artık satılmayan eşyaları da görebiliyoruz. Şu şekilde. Sonra şuradan Relevance'e Recent Updates'e basıyoruz ve buradan en son güncellenen eşyalar gözüküyor. Şimdi ben size gösterdiğim birkaç eşya var. Bakın bunu göstermiştim. Sonra bunu göstermiştim ve bunu göstermiştim. Bir de bunu göstermiştim ama birkaç tane daha eşya eklenmiş. Bakın Neon North Star Headphone. Bunun bir değişik hali var. Neon olmayan hali var. Çok eski yıllarda verilmişti. Ona benzer bir şey. Bu büyük ihtimalle event olacak sonra. Bu da event olacak ve bunun da event olacağı çok belli ama bakın buraya neon başka başka itemlar da eklenmiş. Bakın mesela bu kuyruk yeni gelmiş. Bugün geldi yani. Sonra neon batarya gelmiş. Sonra neon şapka gelmiş ve neon saç gelmiş. Bu gözlükler falan da gelmiş. Dün geldi. Sanırım bakın toplam kaç tane var? 9 tane eşya var bu sayfada ama bir önceki sayfada da neon eşyalara rastladım arkadaşlar. Bakın burada da bayağı bir neon eşya var. İlk olarak size şunu göstereyim. Neon sombrero böyle bir şapka var. Sonra neon bucket hat. Neon visor yani. Neon blue mohawk var. Böyle viking şapkası var neon. Sonra böyle fedora falan var. Gözlük falan var. Bu büyük ihtimalle limited olur diye düşünüyorum. Çünkü böyle eşyalar genelde limited oluyor. Bakın hatta bunun diğer halini size göstereceğim. Bunu böyle yan sekmede açalım. Sonra Ultimate Neon Victory var. Bunun da pembe hali limited. Sonra Neon Chill Cap var. Bunun birkaç hali limited. Sonra bakın Neon Party Ball var. Neon Mystic Spiral var. Bunların birkaçı tahmin ettiğim için, yani tahmin olarak söyleyeceğim. Birkaçı arkadaşlar normal event eşyası olacak. Event olarak tahmin ettiklerimizi göstereceğim. Şimdi event olarak şunlar büyük ihtimalle gelecektir. Bu gözlük büyük ihtimalle event olarak gelecek. Sonra bu şapka ve şu ikisi event olarak verileceğini düşünüyorum. Bakın bir de bu batarya. Yani ben bunları yüksek ihtimalle veriyorum. Ama bunlar da gelebilir ama Roblox böyle fazla eşyayı bir eventte getireceğini düşünmüyorum. Çünkü çok fazla eşya var. Ve sadece bir oyunda almak olmaz yani, tahmin ediyorum. Çünkü bir 20 tane eşya falan var. Anca böyle bu kadar eşya bir Egant'ta alınıyor. Bir de şey vardı arkadaşlar. Halloween event'te almıştı 2019'da. Bakın 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, yani 30'a yakın eşya var ve bu 30'a yakın eşyayı bir oyunda vermezler diye düşünüyorum. Bu event de olabilir. Direkt katalogda da satılabilir yani.
Bayağı bir eşya var. Ben bunları size göstermek istedim. Bir de leaks'lerde de var. Şimdi leaks'leri göstereceğim size. Bakın bu şekilde leaks'ler var. Mesela buradan gelecek eşyaları falan gösteriyor bakın. Bunu dün falan atmışlar ve bugün de geldi bu eşya. Sonra bakalım burada neler var. Buradan aşağı, evet tam aşağı kaydırabiliyoruz. Sonra burada gelecek eşyaları daha Roblox'a yüklenmeden gösteriyor. Mesela bir önceki videomda size bunları göstermiştim. Bakın bunları falan göstermişler. Bunlar direkt Roblox'a yüklenmiş yani. Şuradan size göstereyim hatta. Roblox'ta şu anda bunlar var yani. Bu leaks'ler falan güvenilir kaynak yani. Büyük ihtimalle söyledikleri doğru çıkıyor. Bakın mesela bu yüklenmiş mesela. Şimdi bunların limited'larını göstereceğim size. Şunu hemen şöyle Victory Ultimate bir dur kopyalayacağım. Bunun diğer halini göstereceğim. Sonra bir de şu şapkayı da göstereceğim. Bakın bunun diğer hali limited falan yani. Şuradan bulabilirsem bakın. Bunun bir pembe hali de vardı. Neyse şu anda siyah var. Bakın bu limited mesela. Şuradan pembe halini arayacağım. Trade Hangout oyunu da falan ben görüyorum. Bakın bu limited değilmiş. Bunun ben pembe, evet bakın pembe hali 11.000 Robux ve limited gördüğünüz gibi. Bu limited olarak gelebilir diye tahmin ediyorum. Sonra Neon Green Shutter. Bunun Shutter Shaders. Bunu da kopyalarım ve bunun değişik halleri falan da var. Şuradan ben size göstereceğim. Hemen aratalım bu şekilde ve bunun çoğu hali limited yani. Şimdi şuradan size bulacağım. Bombastik hali var onun, kırmızı sarı falan. Şimdi onu size göstereceğim bulabilirsem eğer. Direkt şuraya bombastik yazacağım. Bombastik. Bakın mesela bu limited arkadaşlar. Şimdi onu bulabilirsem göstereceğim de. Şuradan all collectibles yapalım. Oradan daha kolay bulmak olur. Şunu bir şöyle kopyalayalım. Ben şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi şimdi bulacağım inşallah. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu limited. Sonra bakın aynı hali burada var. 2300 Robux. Sonra birkaç tane daha rengi vardı onun. Sarı falan. Onları da arıyorum. Yok, iki renk varmış arkadaşlar. Bakın bir bu hali var ve bir de şu hali var. Blue Steel. Ben bunun birkaç tane hali daha var diye biliyordum ama yokmuş. Bakın orada bir tane daha eşya vardı. Visor vardı. Bakın şimdi o da limited olabilir. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü bakın onun aynıları ama burada bulamadım, bir dakika. Neyse arkadaşlar söylediğim gibi zaten limited falan gelebilir yani bilmiyorum, ben böyle tahmin ediyorum. Çünkü birkaç eşya var ve bu eşyalar sadece böyle eventle veya ücretsiz verilmez. Ya limited olabilir ya da direkt ücretsiz satılabilir ama tahmin ettiğim için limited olarak verilecek ve birkaç tanesi de event olarak verecek. Mesela event olarak ne verebilirler? Event bunu verebilirler, sonra bunu verebilirler ve bu dördü yani. Fazla item vermezler event olarak. Video bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz uzun oldu ama video. Yapacak bir şey yok. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
You make the